Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü testimiz Ahmet Can Dündar hakkında olacak. on saniye içerisinde Ahmet Can Dündar hakkındaki soruları cevaplayacaksınız. Peki siz Ahmet Can Dündar'ı ne kadar iyi tanıyorsunuz? Arkanıza yaslanın ve bu keyifli testi çözmeye başlayalım. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Hepinize keyifli seyirler. Ahmet Can Dündar hangi tarihte doğmuştur? Peki Ahmet Can Dündar hangi şehirde doğmuştur? Ahmet Can Dündar'ın boyu ne kadardır? Peki Ahmet Can Dündar'ın TikTok kullanıcı adı nedir? Ahmet Can Dündar'ın burcu nedir? Peki Ahmet Can Dündar'ın kardeşinin adı nedir? Ahmet Can Dündar'ın kilosu kaçtır? Peki Ahmet Can Dündar'ın hangi şehirde yaşıyor? Peki hangisini seçersin? Ahmet Can Dündar mı, Sıla Dündar mı? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Ahmet Can Dündar YouTube kanalını ne zaman açtı? Peki Ahmet Can Dündar'ın yaşı kaçtır?
Ahmet Can Dündar'ın gözleri ne renktir? Peki Ahmet Can Dündar'ın kız kardeşi kaç yaşında? Peki hangisini seçersin? Feride Özdinç mi Ahmet Can Dündar mı? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Ahmet Can Dündar'ın şarkısının adı nedir? Ahmet Can Dündar'ın TikTok takipçi sayısı kaçtır? Peki Ahmet Can Dündar'ın şarkısı Tattım Ölümü şarkısı kaç kez izlenmiştir? Ahmet Can Dündar'ın YouTube abone sayısı kaçtır? Ahmet Can Dündar'ın YouTube'da da video sayısı kaçtır? Peki Ahmet Can Dündar'ın YouTube'daki Shorts video sayısı kaçtır? Peki hangisini seçersin? Sıla Dündar mı Betül Çakmak mı? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Ahmet Can Dündar'ın saçları ne renktir? Ahmet Can Dündar'ın Instagram takipçisi sayısı kaçtır? Peki Ahmet Can Dündar'ın Instagram'da kaç gönderisi vardır?
Ahmetcan Dündar Instagram'da kaç kişiyi takip ediyor? Ahmetcan Dündar'ın YouTube kullanıcı adı nedir? Peki Ahmetcan Dündar'ın Instagram kullanıcı adı nedir? Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Alper Rende mi? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Orkun Işıtmak mı Ahmetcan Dündar mı? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Mertcan Bahar mı? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Ali Biçim mi? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Mert Eren Bülbül mü? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Delimine mi? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Tuna Tavus mu? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Peki hangisini seçersin? Ahmetcan Dündar mı Goril Faruk mu? Cevabını yoruma yazmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kanalıma abone olup videomu beğenirsen çok sevinirim. Hoşça kalın.